Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gta San Andreas bu efekti nasıl yapabiliriz, nereden bulabiliriz onu göstereceğim. Bu şekilde herkesin yaptığı popüler şey. Öncelikle arkadaşlar uygulamamız Snapchat uygulaması olması lazım. Şu anda gördüğünüz gibi. Açtım mesela şu an. Bunları istediğimiz gibi büyütebiliyoruz. Boyutunu ayarlayabiliyoruz. Yani üzerine tıkladığımızda sağa sola götürebiliyoruz. Bunu yapmak için arkadaşlar kameramıza gelip buradan keşfete tıklıyoruz arkadaşlar. Keşfet gelince buraya sadece yazmanız gereken Gro da en başa çıkıyor arkadaşlar. Grove Street diye. Buna tıkladığımız zaman da gördüğünüz gibi direkt geliyor adamlar. Bir diğeri ise işte buradan bu şekilde yine aynı şekilde büyütebiliyoruz. Buradan başka yok galiba arkadaşlar. Ben baktım. Videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.